Herkese merhaba sevgili dostlar. Umut ediyorum ki her şey yolundadır. Aklımdaki kişi an itibariyle benimle ilgili ne düşünüyor? Bitmiş olduğunu düşündüğümüz bir aklımdaki kişi var sevgili dostlar. Sinirlerimiz gergin ve yapmış oldukları aynı zamanda hayat bize ağır geliyor. Aklımdaki kişi sinirlerimizi bozmuş olabilir ama iletişimsizlikten kaynaklı bu. Birbirinizi tam net anlayamama ve ayrı istekleri aynı anda isteme ama o da kendisini zorluyor. Bakın burada çok önemli bir durum var. Birazcık daha anlayışlı olmanız gerekiyor. Aklımdaki kişi kendi pozisyonunu korumayı seviyor. Siz de inat ediyorsunuz, inatla yaklaşıyorsunuz. Bu sefer aklımdaki kişi üzülüyor. Zaten aklımdaki kişide ufak tefek rahatsızlıklar da söz konusu. Halsizlik olarak da gözüküyor. Şimdi aklımdaki kişinin fazlasıyla size hitap etmediğini düşünüyorsunuz ama buna rağmen de yine aklımdaki kişiye karşı bir tutkunuz var olarak gösteriyor. Aklımdaki kişi iyileşme, yani bu durumu, bu ilişkiyi iyileştirme çabasına gidiyor. Fakat siz baskıcı davrandığınızda aklımdaki kişi geri duruyor. Ne yapacağını bilemiyor, bocalıyor. Bu sefer kendisini geri çekiyor. Aklımdaki kişiyle ilgili fark etmeniz gereken çok fazla şey var. Lütfen öncelikle kendini fark et. Başkalarının da seni fark etmesini sağla. Çünkü aynı anda her ikiniz de farklı olaylara odaklı olarak yaşamış olduğunuzdan dolayı sorun var burada sevgili dostlar. Evet, aklımdaki kişiyle ilgili herhangi bir uyarı var mı? Konuşan kağıtlarıma bakmak istiyorum. Tek başına her şeyi yapmaktan vazgeçmelisin diyor aklımdaki kişi. Başkalarından yardım istemek sana çok zor geliyor. Yani diyor ki benimle konuş, benden yardım iste, tek başına yapma. Bunun yerine başkalarından yardım istersen yolun daha güçlü bir şekilde ilerlemeni sağlayacak. Bu sana çok iyi gelecek. Biraz insanları dinle diyor. İste diyor, benimle konuş diyor. Tek başınıza hareket ederek kendi kendinizi yorarsınız. Belki de göremediğiniz noktalar vardır. Bunları görürsünüz sevgili dostlar.